Herkese merhabalar. Ben İngilizce öğretmeni Meral Sungur. Şimdi sizlere on iki Mayıs'ta yapılan denemenin İngilizce sorularının çözümlerini anlatacağım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Imagine that, hayal et ki diyor, sen bir şirkette sekretersin. Birisi arıyor ve müdürünüzle görüşmek istiyor. He is available now. O şimdi müsait. Sen diyor telefonu müdürüne bağlamak için ne söylersin? A şıkkına bakıyorum. Could you repeat that please? Tekrar edebilir misin lütfen? Duruma uygun bir ifade değil. B şıkkına bakıyorum. Hold on a moment. Bir dakika bekleyiniz. I will put you through. Sizi telefona bağlıyorum. O zaman duruma en uygun ifadem B şıkkı olur. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Hangi soruyu Tom Sally'e sormaz? Bence diyor biz konsere gitmeden önce bir şeyler yemeliyiz. Haklısın Tom diyor ama diyor biz must hurry, acele etmeliyiz. Bizim çok zamanımız yok. Şimdi burada Tom bir soru soruyor ve Sally'nin cevabı biraz peynir ve birkaç yumurtamız var. Ben buraya B şıkkını getirebilirim. Buzdolabında ne var? Biraz peynir ve birkaç yumurta. Bir sonraki soruda dört veya beş yumurtamız var. O zaman ben buraya C şıkkını getiririm. Kaç tane yumurtamız var? dört veya beş. Son kısma da evet ben yapabilirim diyor. O zaman buraya da D şıkkını getiririm. Omlet yapabilir misin Sally? Evet yapabilirim. O zaman A şıkkını kullanmadığım için ikinci sorunun cevabı A. Üçüncü soruda bazı posterlerden bahsetmiş. Restoran posterlerinden. Jessica ve oda arkadaşı diyor bu gece dışarıda yemek yiyecekler. Jessica diyor meat yani et yemek istiyor. But she doesn't like fast food ama fast food'u sevmiyor. Lisa da geleneksel bir yemek istiyor ama seafood yani deniz ürünlerine katlanamıyor. O zaman diyor bu ikisi hangi restorana gitmeyi tercih ederler? Et yiyecekler, fast food istemiyorlar, deniz ürünü istemiyorlar. O zaman en uygun şıkkım Ceyhan olur. Üçüncü sorunun cevabı Ceyhan. Dördüncü soruya bakıyorum. Niçin sen cycling, bisiklet sürmeyi, sürmeyi tercih ediyorsun? Ben onu seviyorum ve her yere bisikletimle gidiyorum diyor. I think, bence. O zaman bunun devamında olumlu bir şey söylemesi lazım. C şıkkına bakıyorum. It keeps me fit, yani o beni fit tutar. Duruma uygun ifadem Ceyhan olur. Dördüncü sorunun cevabı Ceyhan. Beşinci soruda hangi sorunun cevabı posterde yoktur? How long does the festival last? Yani bu konser ne kadar sürecek?
Posterin üstüne baktığım zaman yirmi dört ve yirmi altı Ocak arası dediği için A şıkkının cevabı var. B şıkkı how can we go to the festival? Festivale nasıl gidebiliriz? Posteri incelediğim zaman böyle bir bilgi göremiyorum. O zaman beşinci sorunun cevabı Bursa. Altıncı soruya bakıyorum. Diyaloğu tamamlayan cümleyi bulmamızı istemiş. Merhaba ben Bob. Merhaba Bob, ben Selin. What's up? Ne haber? Harikayım diyor. Sen nasılsın? Ben diyor pek iyi değilim. Gerçekten mi diyor. Ne sorunum var? Benim bir math project, matematik projem var ve, ve ben onu yarın akşama kadar bitirmeliyim. Bu yüzden endişeliyim. Endişelenme diyor. Ben matematikte iyiyim. Şıklara baktığım zaman Ceyhan'ı çevirmek istiyorum. If you want, eğer istersen ben diyor senin projene yardım edeceğim. Bu diyor kulağa harika geliyor. Sen gerçekten iyi bir arkadaşsın. O zaman altıncı sorumun cevabı Ceyhan olur. Yedinci soruyla devam, devam ediyorum. Burada bir diyalog var. Verilen diyaloğa göre siparişleri bulun demiş. Merhaba, siparişinizi alabilir miyim lütfen? Evet lütfen, ben çok acım, açım. İlk olarak bir domates çorbasıyla başlamak istiyorum. O diyor iyi bir seçenek. Ben de isterim. Yani Sandy ve Leo ikisi de domates çorbası istiyor. Peki diyor main course için yani ana yemek için ne alırsınız? Sally meatballs istiyor yani köfte. Leo da ben diyor meatballs sevmiyorum, steak istiyorum yani biftek. Tamam diyor, içecek bir şeyler ister misiniz? Limonata lütfen. Üzgünüz diyor, limonatamız yok. Sodaya ne dersiniz? That's okay. Yani Sandy soda içiyor. Leo ise hayır teşekkür ederim ama diyor çikolatalı kek alırım. Peki ya siz bayan? Ben tatlı sevmiyorum, teşekkür ederim. Peki diyor, siparişlerinizi getireceğim. Şimdi verilen diyaloğa uygun olarak hangi menümüz var? Ceyhan var. O zaman yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan olur. sekizinci soruyla devam ediyorum. Luke'ın girmediği web sitesi. Merhaba Luke diyor. Senin bu akşam için hiç planın var mı? Merhaba Sam. Hayır yok. Niçin sordun? Tim ve benle oyun oynamak ister misin? Harika. Ben diyor online oyunları oynamayı severim biliyorsun. Saat kaçta? sekizde. Peki ondan sonra diyor arkadaşlarla online sohbet edip yazışalım mı? İsterim ama diyor annem bana sinirleniyor. O diyor online arkadaşların güvenilmez olduğunu düşünüyor. Peki diyor niçin komik videolar izlemiyoruz veya müzik dinlemiyoruz? İyi fikir, görüşürüz. Şimdi Luke müzik sitesine girer. Müzik dinlemek istiyorlar. Game nokta com oyun oynayacaklar. B'ye de girer. C şıkkı laugh, gülmek, funny videos, komik videolar izleyecekler olur. Ama D şıkkında chat, sohbet planları arasında yok. O zaman sekizinci sorumuzun cevabı Denizli olur. Dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Dört tane broşür var. Hangisiyle eşleşmez cümleler?
She prefers learning the dishes of different countries. O diyor farklı ülkelerin yemeklerini öğrenmeyi tercih eder. Sanırım buna uygun bir broşürümüz var. B şıkkına bakıyorum. Doing sports, yani spor yapmak modaya uygun bir boş zaman aktivitesidir. aktivitesidir. Fakat broşürlerde spor yapmayla ilgili bir bilgi yok. O yüzden dokuzuncu sorumuzun cevabı Bursa olur. Son sorumuzla devam ediyorum. Bir yemek tarifi var. Hangisi doğrudur? İlk olarak diyor iki domatesi ve bir soğanı küp küp doğrayınız. İkinci olarak üç havucu rendeleyiniz ve sarımsağı eziniz. Sonra diyor doğ-, küp küp doğranmış soğanı kızartma tavasına ekleyiniz. Daha sonra ezilmiş sarımsağı, rendelenmiş havucu ve küp küp doğranmış domatesi tavaya ekleyin. Ondan sonra yarım kilo minced meat dediği kıyma karışıma koyunuz. Son olarak da sprinkle some salt, biraz tuz ve bir yemek kaşığı biber ekleyiniz. Böylece diyor lezzetli sosunuz yirmi dakikaya hazır, afiyet olsun. Şimdi A şıkkına bakıyorum. There are dif- seven different ingredients, yani diyor bu sosun içerisinde yedi tane farklı malzeme var. Bakıyorum, domates var, soğan var, havuç var, sarımsak var. Devam ediyorum. Kıyma var, tuz var ve biber var. yedi tane malzememiz var. O zaman onuncu sorumuzun cevabı da A şıkkı olur. Denememiz burada sona ermiştir. Kolay gelsin, başarılar.